Zasparagas T V'ye hoş geldiniz. Bugün İstanbul Mecidiyeköy'deyiz. Vatandaşlara şunu soracağız. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek enflasyon yaz aylarında hızla düşecek diye bir açıklama yaptı. Biz de vatandaşlara soracağız. Ekonomiyi değerlendireceğiz. Ben Eren Saraç, bizi izlemeye devam edin. Merhaba, size soralım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki enflasyon yaz aylarında hızla düşecek. Ne düşünüyorsunuz?
Ben düşeceğine inanmıyorum. Düşürürlerse de kendileri TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamıyla halkı uyuturlar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Mehmet Şimşek dedi ki yaz aylarında enflasyon hızla düşecek. Ne düşünüyorsunuz?
Mehmet Şimşek kim?
Hazine ve Maliye Bakanı.
Ha, ben yurt dışından geldim için bilmiyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
<laughs> Avusturya'da, Salzburg'da.
Kıskanıyorlar mı onlar?
Yok canım, ne kıskanması.
Nasıl durumlar orada, iyi mi?
Güzel. Ha. Biraz pahalı oldu ama o kadar değil, burası gibi değil. Ben buraya geldim, şok oldum. Yani yurt dışından gelmeme rağmen bana bile pahalı geldi.
Burası daha mı pahalı?
Çok pahalı, çok pahalı. Her şey pahalanmış.
Orada daha fazla kazanmıyor musunuz?
E kazansak da burada da yetmez ki o para.
Orada kazandığınız buraya yetmiyor.
Yetmiyor, yetmiyor. Gerçekten yetmiyor.
Durumlar nasıl?
Ya durumlar iyi orada.
Burada?
Ya burada bakıyorum da annemlere soruyorum nasıl yaşıyorsunuz burada dedim ya. İmkansız bir şey yani. O asgari ücretle burada geçinmeler çok zor. Ya bunu da kimse kabul etmiyor zaten. Yetiyor diyor.
Peki yaz aylarında enflasyon hızla düşer mi?
Yok canım, nereye düşüyor? Daha da artar bu.
Artar mı?
Artar. Durmaz yani. Durduramazlar.
Nasıl durdururuz?
Nasıl durdururuz daha? Ticaret yap şey yapmaları lazım ya aslında. Fabrika kurup iş ortamını, iş, iş şeyini arttırmaları lazım. İşçilere yani üretim yapmak lazım. Üretim yok ki. Hep dışarıdan, hep dışarıdan alıyorlar her şeyi. Yani bilmiyorum ama düzelmez yani. Düzelmez çünkü insanlar bile saygısız olmuş. Herkes, kimsenin kimseye saygısı yok. Değişmişler. Ufacık bir şeyden hemen kavga çıkartmaya çalışıyorlar. Ayrılmışlar yani, bir takım tutar gibi parti tutuyorlar. Ne gerek var ki? Hiç fark etmiyor ki. Kim gelirse gelsin. Ya ben hiç kimseye oy vermiyorum aslında. Gerçekten vermiyorum ama ben tarafsız olarak söylüyorum. Ya AK Parti de olsa, C H P de olsa hepimiz kardeşiz ya. Ne gerek var böyle şey saçma sapan. Ne getiriyor ki adam keyfini yaşıyor. Millet kavga ediyor. Kuru ekmek bulamıyorlar. Ya vallahi bak asgari ücretle diyorum ki markete gittim. Bir şeker aldım. Yağ aldım anneme. Ondan sonra deterjan aldım. Bin liranın üzerine para tutuyor. Annem aldı emekli maaşı. Babamdan emekli. Babam vefat etti. Yedi buçuk lira. yedi bin beş yüz T L. Ben yardım etmesem yurt dışında nasıl? Kirası on iki bin lira. Nasıl geçinecek bu kadın?
Zor.
Yani yok asgari ücretle diyor. Asgari ücret on yedi bin olmuş. Asgari ücret on yedi bin olmuş da her şeye zam gelmiş. Ne olacak? Yani berbat. Bana göre berbat yani bu ülkenin durumu berbat. Ama fark etmiyor. Gerçekten fark etmiyor. Kim gelirse gelsin yine de değişmez. Değiştiremezler. Ön, çünkü geçti artık. Durdurmak geçti. Geç, durduramazlar daha hiçbir şey.
Geçti borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye.
Yani diyorum yani artık hiç kimse kim gelirse gelsin durduramaz. Yani hiç fark etmiyor. A K P de değişse, C H P de gelse bu pahalılığı durduramazlar da. Çok kalabalık olmuş zaten. Geldim şaşırdım hep Arap, Azerbaycan. Tabi Azerbaycan bizim kardeşimiz. Onlar gelsinler ama bilmiyorum, bir geliyorum herkes yabancı konuşuyor. Arapça, kendi ülkende yabancı olduk ya. Çok zor, çok kötü. E zaten evlere bakıyorum, ev almak imkansız olmuş. Bizim oradaki aynı fiyat. Buradaki asgari ücreti orada nasıl ev alacak orada burada? Annem diyor ev. Ah dedim, benim param bile yetmez dedim buradaki ev almaya. Giderim oradan alırım daha iyi. <laughs> Niye buradan alayım? Habire artıyor. Yani kötü.
Burada daha mı ucuz?
Ya aynı para ama oradan alırım, buraya niye yatırım yapayım ki? Yani çok kötü. Neyin ne olacağı belli değil yani. Enflasyon artacak mı düşecek mi? Ama şimdi mesela şeyi durdurmaya çalışıyorlar, euroyu. Normalde şu şartlarda euronun nereden baksan altmış bin lira olması lazım. Frenliyorlar hep Türk parasına yatsın diye para. Türk faizini arttırdılar. bir milyon ne? yüz altmış herhalde.
altmış bin mi altmış mı olması lazım dedi.
Neyin?
Euro'nun.
altmış bin olması lazım.
altmış bin.
Nasıl oluyor yani? Şimdi yok.
Euro şu an otuz Ay bin değil, otuz.
otuz beş bin. Ha otuz mu? altmış olması lazım. Yani iki katı olması lazım şu andaki fiyatlara göre. Ama Türk lirasını çok arttırdıkları için şey faizini herkes Türk parasına yatırıyor şu an faiz şeyi. O da biraz frenlemiş ama şimdi bu faizleri ne kadar arttırabilecek? En de sonunda bir yerde patlak verecek yani. Ama kimse kavga etmesin yani, hepimiz Kardeşiz ya. Ne gerek var, değil mi?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki yaz ayında enflasyon hızla düşecek. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Doğrudur abi, ben iktisat okuyorum da pek yorum yapmak istemiyorum ya.
İktisat okuyorsun.
Aha.
Düşer mi yaza enflasyon?
Hayırlısıyla abi ya diyelim.
Kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü sınıfım ben şimdi.
Geldin mi oralara?
Aha, ya çoktan geldik de.
Düşer mi yani bu, bu kadar az zamanda?
Hayırlısı diyelim abi ya. Kısa zamanda biraz zor da ben pek yorum yapmayayım. Öğrenciyim, hayatımı, geleceğimi pek şimdiden riske atmayayım yani.
İyi. Tamam, teşekkür ederiz o zaman.
Kolay gelsin.
Size soralım.
Buyurun.
Yaza enflasyon hızla düşer mi? Mehmet Şimşek öyle diyor.
Bilmem, Allah bilir. Bu gidişle zor.
Zor mu? Durumlar nasıl, iyi mi?
Ya Allah bereket versin, hani ya Allah başımıza bir zeval gelmediği sürece inşallah düzenli olur ama zannetmiyorum.
Peki yazın ekonomi düzelir mi?
E, enflasyon yüksek olduğuna göre yazın, yani kışın yükselecek de yazın mı düşecek? Mantık.
Hayır, yani diyor ki yaz aylarında düşecek.
Yaz aylarına, yaz aylarına nasıl düşsün ki?
Enflasyon hızla düşecek. Hazine Bakanı diyor, biz demiyoruz.
Yani hani o kadar millet tatile gidecek, o kadar insan çalışıyor. İşte iş yorgunluğu, o bu hava. Yani millet tatile gidecek sonuçta ve bu paraya bakıyor. Nasıl düşecek?
Düşmez mi?
Zannetmiyorum.
Ne zaman düşer?
Bilmem ne zaman.
Ben de bilmiyorum.
Bu İsrail savaşı bitirmediği sürece düşmez. Emin ol düşmez.
Bizim ekonomimizle ne alakası var?
E onlara, onlara savaş yapıyor, piyan, piyango bize patlıyor. Öyle değil mi? Onlar savaş yapıyor, piyango bize patlıyor.
Nasıl patlıyor mesela? Bizi nasıl etkiliyor?
Bizi her konuda etkiliyor. Yani nasıl söyleyeyim? Doğalgazımızı yurt dışından alıyoruz.
Doğalgazı Rusya'dan alıyoruz.
E tamam, yani sonuçta hani bir bağlantılar vardır. Yani bu Türkiye şey olduğu sürece bu kadar masraf. Yani bu savaş dinmeden bu Türkiye'nin gidişatı hat değil. O kadar söyleyeyim sana.
Teşekkür ederiz o zaman. Yaz aylarında enflasyon hızla düşer mi? Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bunu söyledi.
Yaz aylarında değil, hiçbir ayda enflasyon asla düşmez memlekette.
Ama bakan düşecek diyor.
Vallahi o iyi, o iyi niyetli düşünüyor.
Hatta hızla düşecek diyor. Enflasyon yazın hızla düşecek mi?
İyi niyetli düşünüyor ama fazla iyi niyetli düşünüyor bence. Ee, Amerika'daki gibi zannediyor burayı da. Ülkemiz farklı bir ülke, farklı bir konsept. Burada farklı dengeler var. Ekonomi böyle olduğu sürece bu enflasyon ne düşer ne de dolar tutulabilir. Tutulabilir haliyle bu kadar işte görüyorsunuz. Tutulamadığı zaman ne olduğunu düşünmek bile istemiyor maalesef. Üzülerek bu yaşa gelmiş.
Nasıl düzelir bu durumlar?
Bu durumlar radikal bir değişimle olabilir. O da hükümetin değişmesiyle mümkündür ancak. Hükümet değişmediği sürece, bu ekonomik politikalar devam ettiği sürece hiçbir şekilde hiçbir değişim olmaz bu ülkede. Ha, düzelir gibi olur, geçici olur, aldanır millet, oy verir, iktidara devam ettirirse bu kısır döngünün içinde kalır. Ha, uyanırsa bu seçimlerde olduğu gibi radikal bir değişim yaparsa bir takım şeyler düzelebilir. Değişim için elini taşın altına sokmak lazım. Sokmadıkça bu millet bu değişim gerçekleşmez. O kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Enflasyonun düşmesi için işsizliği arttırman lazım. İşsizlik şu an sekiz dokuz seviyelerde.
İşsizliği arttırmak.
İşsizliği arttırman gerekiyor. Ya enflasyonu arttırırsan işsizlik düşer ki Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı da bu. Enflasyonu arttırıp işsizliği düşürdü. Ya da işsizliği arttıracaksın ki sıkı kemer politikası uygulayacaksın ki enflasyon düşsün. Ama bu da gelecek seçimlerde iktidara büyük bir darbe vurur. Çok oy kaybettirir ki belediye seçimlerinde bunu gördük zaten. İşsizliği arttırırsın, hep fiyatlar artar. Gereksiz artar hem de. Artması da gerekiyor çünkü ki enflasyon düşsün.
Ama o senin dediğin asgari ücreti minimum kesimde alan ülkelerde geçerli değil mi?
İşsizlik artacak. Hayır tabii ki. Doğru politikalar tabii ki, tabii ki şöyle ama doğru, hayır ben Okuduğum için abi pek bize de bunu derste hep öğretiyorlar ama doğru efendim?
Bizim ülkenin yüzde elli civarı asgari ücretle geçiniyor. Abi kaça geçiniyor? Doğru değil mi benim dediğim?
Hayır, tabii ki doğru ama onu kastetmiyorum. Şu anda bizim uygulamamız gereken tek şey sıkı kemer politikası yapmak. Bu da işsizliği arttıracak. Ancak iktidarın ben bunu göze alacağını düşünmüyorum ki geçen Cumhurbaşkanlığı seçimde almadılar zaten. Piyasaya para verdiler, işsizliği düşürüp enflasyonu arttırdılar. Ha, doğru politikalar uygulanırsa enflasyon yaza kadar düşmez. Ama en az iki yıl içerisinde, ki bize bunu hocalarımız da zaten derslerde her zaman vurguluyor ki daha dün vurguladı zaten. Enflasyon iki yıl içerisinde, bir buçuk yıl içerisinde artık seçim yaklaştıkça belli seviyeleri düşer. İki haneleri ama düşmesi için iki ayda, üç ayda olacak iş değil bu. Hani seçime kadar mesela bize bir hikaye anlatmıştı hocamız, tam hatırlamıyorum ama şöyle anlatayım. Turgut Özal zamanında Hazine Maliye Bakanlığı'nı çağırmış. İsmini tam hatırlamıyorum bakan, yanlış anlaşılmasın. Demiş e, enflasyonu düşürmemiz için ne yapmamız lazım demiş. O da onun önüne bir rapor vermiş. Enflasyonu düşürürseniz işsizliği arttırırsınız ama bu da size seçimde oy kaybettirir demiş ya da tam tersi demiş. Ve Turgut Özal tam tersini seçmiş. İktidar, çünkü enflasyonu düşürürseniz diğer seçimde iktidara güzel bir ekonomi bırakacaksınız. O da pastanın üstüne çilek koyacak. Ama hiçbir iktidar bunu yapmak istemez diye düşünüyorum. Hani belki iktidar değişseydi yapılabilirdi ama doğru politikalar uygulanırsa, bakanların üzerindeki baskı kalkarsa düzeleceğini düşünüyorum. Tabii bu üç beş ayda olacak bir iş değil. Çünkü olmaz. Yani bizim hocalar da hep bunu bahsediyor zaten bize. Ben de tabii ki ders öğrendiğim, hocalarım bize anlattığı kadarıyla şu an bu seviyede yorum yapabiliyorum ama ancak bu şekilde düzelir diye düşünüyorum. Yani doğru politikalar, sıkı kemer, kemer sıkacaksınız yani. Bir iki yıl dayanacağız. Yavaş yavaş düşmeye başlayacak zaten. Ama tabii ki yanlış politikalar uygulandığı zaman faiz tekrardan düşürülürse şu dönemde düzeleceğini düşünmüyorum. Bu şekilde olur.
Teşekkür ederiz. Enflasyon hızla düşer mi? Mehmet Şimşek öyle söylüyor.
Ya düşer düşer ya. Ya güzel günler göreceğiz ya.
Fazla düşer mi ama hızla?
Düşer düşer. İnşallah hayırlısı olur.
Kaça düşer?
Vallahi şu an kaç?
Şu an yani çok.
Çok ya inşallah. Ya kazanınca para oluyor ya. Hani bir şekilde kovalarsan parayı kazanabiliyorsun. Yani inşallah düşer yani insanlar da güzel güzel ferah ferah alışveriş kazanıyoruz ya şükür.
Kazanıyor musunuz?
Ya çalışınca tabii para bir şekilde geliyor.
Allah bereket versin.
Ya Allah Rabbim tabii olmayanlara versin. Açta kalanlara, hani açta şey olanlara her zaman yardımcısı olsun. Yani bizim var onların yok diye şey yapmıyoruz. Yani hepimizin olsun ya. Hani iyi düşünmek lazım, pozitif düşünmek lazım. Biraz tamam sıradan kelimeler kullanıyorum ama olay bu. Yani hepimiz güzel bir şekilde pozitif düşünürsek, beraber sırt sırta verirsek, el ele verirsek, yani C H P'lisi, A K P'lisi, M H P'lisi o değil. Hepimiz sırt sırta verirsek biz neler başarırız. Yani biz gerçekten dünya lideri şey olabiliriz, dünya ülkesi olabiliriz. Sırt sırta verdiğimiz zaman, biz bölündüğümüz zaman bitiyoruz.
Teşekkür ederiz. Yaza enflasyon düşer mi hızla? Mehmet Şimşek öyle diyor.
İnşallah. Düşebilir de. Abi şimdi şöyle, ekonomi iki yüz üç yüz lira bir hafta şey.
Ne kadar para mı?
Bizim ekonomimizde en çok oynayan Avrupa, Amerika.
Nasıl yani? Bizim ekonomimizle onlar mı övünüyor?
Onlar oynuyorlar ekonomi.
Oynuyorlar. Tamam.
Tabii.
Nasıl oynuyorlar abi?
Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız seçimde düşüremediler, ekonomiyi indiriyorlar, ekonomiyi çökertecekler, milleti ona düşman edecekler.
Recep Tayyip Erdoğan.
Onların en büyük hedefi Türkiye'yi aynı Suriye gibi parçalamak.
Sonra ne yapacaklar abi?
Ay bak e, şu anda Filistin'de ne yapıyorlar? Hiçbir tanesi kınadı mı? Birleşmiş Milletler'den bir şey var mı? NATO'dan var mı? kırk bin üzerinden Müslüman katledildi, çoluk çocuk öldürülüyor. Hani Avrupa? Hani insan hakları? Hani Arap ülkeleri? Türkiye'de müdahale etmesi lazım. Ben gönüllü hazırlıyorum.
Bizi...
İşte ekonomimiz...
Gideceksin mi gönüllü?
Tabii ki deseler ki İsrail'le savaşır mısın? Önce içimizdeki Yahudileri, Hristiyanları vuracaksın, ondan sonra oraya gideceksin.
Nasıl gideceksin? Askere mi yazılacağım bu yaşta?
Tabii ne yaşıma ne olmuş abi? Bizim Kurtuluş Savaşı'nda seksen yaşında insan süngüyün Gitti savaştı.
Tezkere çıkarsa seni de yazsınlar mı?
Aynen aynen. Yazsınlar gideyim en azından iki tane İsrailli katlederim. Ya bir Amerikalı.
Tamam, ad soyad ver abi, ben bakayım sonra.
Ee, tamam gerek yok. Ben hafta, haftada bir gün geliyorum ben buraya.
Vereceğim, numaranı ver, ben tezkere
Yarın yine geliyorum.
tezkere çıkınca sana haber vereceğim.
Ben zaten takip ediyorum. Ben buradayım.
<laughs> Amca kaçıyor. Enflasyon yaza hızla düşer mi? Mehmet Şimşek öyle diyor.
Kesinlikle düşmez. Bu, bu gidişle düşmez.
Ama hızla düşecek dedi bakanımız.
Bilemiyorum vallahi.
Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek öyle dedi.
Düşmez, düşmez.
Düşmez mi? Yok. Teşekkür ederiz. Yaza enflasyon hızla düşer mi? Mehmet Şimşek diyor.
Yaz.
Tanıyor musunuz?
Tanıyorum şey ekonomiden sorumlu, yani ekonomiden sorumlu bakan diyelim.
Hazine ve Maliye Bakanı. Dedi ki yaza enflasyon hızla düşecek.
Yani kriterlerini bilmiyorum şimdi yani hangi kriterleri kullanarak bunu söyledi yani. Meyve sebze fiyatları ucuzlayınca mı düşecek? Çünkü enflasyonda bildiğim kadarıyla bazı alınan şeyler o, o kadar tuhaf ki mesela tenis topu.
Tenis topu mu?
Tenis topunun fiyatlarını enflasyonda baz alıyorlardı bir dönem bildiğim kadarıyla. İşte top yine gibi böyle çok basit kalemler, insanların çok kullanmadığı ürünleri baz aldıkları için yani valla bence düşmez.
Düşmez mi?
<laughs> Bence düşmez.
E nasıl düşürürüz?
Yani o çok uzun hikaye, anlatayım mı? <laughs> Bilmiyorum, hayat pahalılığının düşmesi için takım hamlelerin yapılması lazım.
Anlatın, dinleriz.
Çünkü Mehmet Şimşek daha önce de ekonomiden sorumlu bakanlık yaptı bildiğim kadarıyla. Gitti geldi birkaç defa. Gidiş gelişleri oldu. Değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Bilmiyorum, ben düşünmüyorum. Bence değişen bir şey yok. Yani düzlüğe çıkmamız için bazı radikal kararlar alınabilir de nasıl alınacak bilmiyorum. Biraz sistemin aslında sistemsel bir şey bu. Şimdi o mevzu çok...
Radikal kararlar ne olabilir mesela? Az önce bir tane abiye sordum radikal karar nedir diye. O da söyledi radikal karar diye.
Yani yani o da olabilir tabii.
Hükümetin değişmesi dedi.
Ama nasıl değişecek onu bilmiyorum. Bence önce beyinlerin değişmesi lazım. Önce beyin.
Sporcu musunuz?
Ben sporcuyum.
Ne spor yapıyorsunuz?
Atletizm bak burada yazıyor. Şöyle hemen al. İ B B'nin düzenlediği bir yarış. Pazar günü koşacağız. Ona da gireyim mi? Onunla ilgili detay vereyim mi? Yapacağım.
Olur.
Şimdi ben e, ilk defa bir, yeni bir şey deneyimleyeceğim. Orada görme engelli bir yurttaşımızı yarım maratonda e, yirmi bir kilometre koşturmayı planlıyorum. Kendisiyle iletişime geçtim.
Aa, çok iyi.
Normal gören koşuculara çok koşturdum. Defalarca koşturdum. Onlara defalarca eşlik ettim. Değişik bir tarzım var diyeyim yani. Bana göre değişik. Ben farklı mesela koşarken şiir okurum ben. Kendi yazdığım şiirlerimi okurum.
Koşarken şiir okuyorsunuz.
Tabii hem de koşu şiiri.
Dururken okuyabiliyor musunuz?
Dururken de okuyabilirim.
Çok kısa bir kıta alabilir miyiz?
Tamam, bir tane benim yazdığım bir şiir var. Günde belki bir saat koşar ama koşuyu yirmi dört saat yaşar. Bilmezsiniz siz onu, o rüyasında bile koşar.
Siz misiniz o?
Evet benim o rüyamda bile koşarım. <laughs>
Peki, teşekkür ederiz o zaman.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
İyi günler dileriz.
İyi röportajlar.
Sağ olun.